Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle Illaoi'de çok görmediğiniz değişik bir build yapacağım. Evet, yanlış görmediniz, buzul takviye girdim. Buzul takviye ürününü şu an ekranda görüyorsunuz. Bu arada tekrardan hatırlatayım, dünya illaoi birincisiyim. Hala öyleyim. Ekranda onu da şimdi göreceksiniz. Ve Challenger olduğuma dair daha önceden SS'im vardı. Onu da tekrardan göstereceğim. Bugün arkadaşlar size Blue illaoi yapacağız. Yani Blue illaoi. Full mavi build. Çok güzel bir build. Mana verenle başlayacağız. Buzdoğan'la devam edeceğiz. Manamızı bitirmeyeceğiz. Bu maç sadece Q spamleyerek keseceğiz ve gerçekten buzul takviye sayesinde normal vuruşlarımızda slow atacak. Ve Gnar bu arada bizi beklemiş burada pusup red'den yardım edersek diye. O sonuçlanmadı, hemen ilk Q'muzu attık. Adama değmedi. Tabii ki de wave almak önemli öncelikli kuralımız. Hemen tak tekrardan vurduk. Geri çekildik. Gnar bizi dövebileceği için vurup vurup sürekli geri çekiliyoruz. Bakın dayak yiyeceğiz. Ama bakın ikinci üründen girdiğimiz rün sayesinde hemen kemik sırt devreye girdi. Ve bir sıkıntı yaşamadık. Hemen geri çekildik. Gnar Q ile dürtmeye çalıştı. Q ile dürttürmüyoruz Gnar'a. Kendimizi dövdürtmüyoruz çok bakın. Sürekli oto atak atacağı zaman geri kaçıyoruz. Zaten o da farm kaçırmamak istiyor. Hemen 2 level olduk. Buzul takviye de var. Kafaya vurduk bakın. Altta slow çıktı. Çünkü W'muzda normal vuruş olarak sayıldığı için buzul takviye artı buzdoğan neler olacak bakalım. Çok merak ediyorum ben de. Full mavi girdim. Rünler bile mavi. Blue Alloy build ile birlikte çok güzel olacak. Hemen ward'umuzu atıyoruz arkadaşlar. Buraya değil. Buraya. Çünkü neden? Karşı Shaco'nun geldiğini buradan görmemiz lazım. Çünkü görünmez giriyor çalıya. O yüzden çalıda göremeyebiliriz. Hemen şuradan da bir Q. Bakın nasıl dövdüğümüzü görüyorsunuz zaten. Hemen tekrardan bir W attık. Slow'u da verdik. E açtık 3 level'da. Hemen E'yi de çektik. Hemen Gnar'ı dövmeye devam ediyoruz. Bakın Gnar en zor matchup'lardan bir tanesi. Buzul Illaoi ile nasıl dövüyoruz? Hemen burayı da pushladık. Bu arada tentakiller rahatsız ediyor onları. Hemen bakın tentakillerimiz vurmaya devam ediyor. Hop. Tekrardan bir Q. Çok güzel bir şekilde dövüyoruz. Bir E daha çektik. Hemen. Shaco midde, Shaco gelmiyor. O yüzden bir sıkıntı yok. Hemen tekrardan dövdük. Bakın Q-Max diyorum bu videoda Q-Max diyeceğiz. Çünkü mana veren build'i yapıyorum. Q'nun bekleme süresi de bayağı az kaldı. O da bizim işimize bayağı yarıyor. Hemen peksimetimizi bastık. Hemen bir E daha çektik. Gnar'a gerçekten oyun oynatmıyoruz ve Gnar ölecek mi? Olaf geliyor. Büyük ihtimal Olaf onu kesecektir. Ama Gnar'ın flash'ı var. Belki öyle de bilir orada. Hemen push diyeyim. Push diyeyim de kesin. Aa, Gnar'ın canı çok az. Pushlama bile gerek kalmadı. Direkt ölecek bence. Olaf tek Q denedi ama öldüremedi. Allah, asist alamayacağız neredeyse. Hemen geldik. Tek W attık ve kill'i aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl kolay. Hemen base atıyorum. Bu plate'i alamayız çünkü biz. Şimdi Tarnıç alacağız. Tarnıç aldığımız zaman Sürekli Q spamlayacağız arkadaşlar. Olaf da alamayacak o plate'i çünkü tapta ilk plate'ler zırh olduğu için zor alınıyor. Hemen tanrı şeyi aldık arkadaşlar. Lane'imize tekrardan koşuyoruz. TP'yi attık. Şimdi TP'yi neden attık? Normalde atmayabilirdik ama ben size gerçekten manamızın bitmeyince ne kadar güçlü olduğumuzu göstereceğim. Bakın Q spamladık. Manamız azalmadı bile neredeyse. Sürekli bütün skill'leri spamlayabiliyoruz. E çektim bu arada çok güzel bir şekilde. Hemen W bastık. Hemen bakın manamız hala azalmadı. Gerçekten bu build çok güzel. Bu arada Shaco burada. Ama göründü. Mid'e doğru gidiyor. O yüzden korkmamıza gerek yok. Hemen W spamleyelim tekrardan. Skill'lere durmadan basıyoruz ama manamız gitmiyor. Çok güçlüyüz bence. Şimdi bir daha E deneyeceğiz. E çektiğimiz an adamı tekrardan base'e göndereceğiz. Hemen E çektik ama Shaco bizi şaşırtıp gelmiş. Ha, Olaf da buraya koşuyor. Çok güzel abi. Slow'u verdik Shaco'ya. Shaco ölebilir burada. Hemen Shaco 10 EP flash atıp bir tane daha vurdum. Bakın Slow'un gücü de bayağı etkili. Hemen Peksimet'i de bastık fight'ta. Müsibeti de basmayı unutmuyoruz. Bir kill daha alıyoruz hemen. Görüyorsunuz arkadaşlar. Peksimetler, müsibetler her zaman Illaoi'nin canını kurtaran şeylerdir. Bakın yine canımızı nasıl kurtardık ve bu build ile ilgili nasıl kanserleyeceğimizi göstereceğiz buzdağından sonra. Hemen plate alalım. Bu maçın erken bitmesini gerçekten hiç istemiyorum çünkü bu build ile ilgili çok güzel anılarımız olacak. Slow build artı buzdoğan. Yani W attığımız adam hiçbir zaman yürüyemeyecek ve tentakilleri yemek zorunda kalacak. Bence çok eğlenceli olacak. Ben de o yüzden çekmeyi düşündüm ve gerçekten de güçlü. Bakın sabahtan beri skill atıyorum. Manam hala yarıya bile inmedi. Yani Illaoi'ye bu build gerçekten efso. Hemen pushlayalım. Tak pushladık, hemen base atmam lazım. Gnar koşuyor. Flash attı. Çektik ama öleceğiz büyük ihtimal. Ölmedik mi? Ah be, can yenileyebilsek ölmeyecektik ama can bir tık daha yenileyebilseydim. Hemen vurmaya devam ediyor tentakiller gördüğünüz gibi. Olsun olsun, kötü oldu ama hemen mana veren aldık arkadaşlar. Mana vereni almamız bizim için çok önemliydi. Evet arkadaşlar, tekrardan lane'imize geldik. Mana vereni bitirdik. Yani Muramana'ya çevirdiğimiz zaman tek W tek atacağız büyük ihtimal. Bu arada fırtına biçen de çıkmayı düşünüyorum ama oyun o kadar uzar mı bilmiyorum. Oyun o kadar uzarsa gerçekten çok güçlü olacağız. Hemen Q maxliyoruz. Bakın Q atıyorum, mana binmiyor. Ve Q tek vuruşta bütün wave'i temizliyor. Ve gerçekten efsane bir build. Sadece tank değiliz. Normal oynayış stilimizden farklı oynayacağız. W atarak adamı direkt öldürmeye çalışacağız ve AD'miz fazla olduğu için kulelere de çok fazla vuruyoruz. Acayip fazla vuruyoruz kulelere de. Bakalım tam bir kule canavarı olacağımızı düşünüyorum. Buzdoğan'la birlikte. Hemen wave'i tek Q ile bakın. Tek Q ile 7 level'da wave'i ittirdik. Çünkü mana veren aldığımız için AD oranımız da bir o kadar fazlalaştı. AD item almanın da yararları. Kuleyi çok rahat eritiyorsunuz. Minyonları çok rahat ittiriyorsunuz. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Gnar'ı darlamaya devam. Bakın kuleye 93 vuruyoruz şu an. Ve buzdağını almadık daha. Buzdağını alınca pırıltı mırıltı çok daha fazla vuracağız. Hemen Q'yu attım. Gnar'a damage'i vurduk. Şuradan E'ye çekelim hemen. Her zaman yaptığımız gibi. E'yi çektik. Bakın asla korkmuyoruz. Neden? Çünkü AD değerimiz yüksek. Adamın vurduğundan her zaman fazla vuracağız. Ve aynı zamanda E'ye çektik. İkinci E'ye fırlıyorum tabii ki de. Hemen görüyorsunuz nasıl dayak attığımızı.
Adam dayak yiyor. Olaf geliyor, işareti atıyor. Gerek bile yok. Dive'layacağız çünkü. Hemen çektim E'yi. Ah be, az farklı kaçıyor. Deneyecek mi? Hemen o W atarken. Bu arada ölmek üzere. Yaklaştırmıyor. Olaf kesebilecek mi onu? Olaf kesemedi galiba. Minyonları da götürdü. Bunları kesemedi Olaf. Sıkıntı yok. Biz minyonlarda çok öndeyiz. Olaf da taktı topa. Sürekli topa koşuyor. Tabii ki de takımınızda ezen bir Illaoi varsa onu da rahatlatmak istiyorsunuz. Bu sizin için bir avantaj çünkü gerçekten farm sayısına baktığınız zaman 25'e 81 farm arkadaşlar. 25'e 81. Gerçekten CS farkı çok fazla. Ve bu da bizi çok önde yapıyor. Hemen bakın, mana verenle sabahtan beri skill atıyorum. Hiç base atmadan ve gerçekten mükemmel. Hiç manam bitmiyor. Yani skill başı spamlasam bile bitmiyor. Bu kadar OP bir item görmedim ben Illaoi'ye daha önce. Siz de deneyin bence. Hemen lane'i ittirdik. Kuleden bir plate daha almak istiyorum. Bakın sabahtan beri W basıyoruz. Gnar geliyor. Taktiğimizi yapalım mı? Bu build'de hiç denemedim. Bana SS veriyor. Şaka mı geliyor? Bakalım Muramana da bu arada stackleniyor. Hemen burada base atacağım. Sizlere hemen buzdoğanın pırıltısını almak istiyorum. Ayakkabı olarak Merkür alacağım. Çünkü stunları var ya da Ionia alacağım. Mavi build olduğu için. Şimdi pırıltıyı aldık. Buzdoğan'ın zırhını aldık. Gidiyoruz. Buzdoğan'ın manayı da alabildik. Hemen stackleyelim. Skill stackleyelim burada. Skill neden basıyorum? Mana veren hızlı da olsun diye hemen W'da basalım. Bakın çok güzel bir şekilde Muramana'ya çevirmeye çalışıyoruz. 290 yük olmuş. 290 yük de gayet iyi. Dakika daha 9. Ve farmımızı zaten dikkatinizi çekeyim. Dakika 9'da 89 CS. Yakında dakika 20'de 400 CS videosu geliyor. Merak etmeyin, onu da yapacağım. Size dakika 20'de 400 CS yaptığım videoyu da çekeceğim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi farm kaçırmıyoruz. Hemen bu maçı uzatmak istiyorum bu arada. Bu maç hemen bitsin istemiyorum. O yüzden inşallah takımım biraz intler. Size bütün bu building gücünü gösterebilirim. Hemen Q maxlemeye devam ettik. Q'muz artık full. Ve vuracağı damage'i siz düşünün. Bence daha girmeyelim ama Olaf burada zorlamak istiyor galiba. Yani gerek yok. Ben bunu tek başıma da ezerim zaten. Olaf ne yapıyor? Ward kesiyormuş orada. Olaf taktı top lane'e dediğimiz gibi. Hemen itiyoruz burayı, bakın. Tek Q bütün wave temizleniyor. Bütün arkadakiler ölüyor. Ve hemen stackliyoruz itemi. Bakın pırıltıdan dolayı her W'muz kaç vuracak kuleye. Direkt W attık. Kuleye 115 vuruyor. Gördüğünüzde bayağı iyi. Buraya kaçtım yoksa? Yok, burada bir yerde galiba. Evet, buradaymış. Bu arada şu Shaco'nun illüzyonu, hemen R flash kombosu yapmak istiyorum ama önce Shaco'nun illüzyonunu keseceğim. Olaf'ı kesebilirler mi orada? Evet, Olaf ölecek mi? Öldürdü. Shaco box'ları beni oynatmıyor bildiğiniz. Olaf Shaco'yu da mı kesecek? Burada Shaco gördüm. Hemen biz de geliyoruz. Bir W atarsam ölecek. Hemen flash W bakın. Pırıltı sayesinde vurduğumuz damage'e bakın. Ve bu arada mana bura bitince çok daha fazla vuracağız. Görüyorsunuz gücümüzü.
Hemen buradan openladık maçı aslında. Hemen base'e gidiyoruz. Ben bu build'i bitirmek istiyorum. O yüzden maçı erken bitirmeyeceğim. Biraz dolanmak istiyorum. O güzel olacak bizim için. Çünkü W attığımız zaman direkt indireceğiz herkese. Bakın 420 yük var. Çok güzel bence. Çok güzel bir yüke sahibiz. Bu arada gelip bize atlamasınlar. Evet, Gnar arkaya TP atmış. Geliyor, hemen R'ye çektik arkadaşlar. E'ye çektik. R'yi bastık. Bakın nasıl güzel vurduğumuzu görüyorsunuz. Tek W ile öldüreceğim şimdi. İzleyin. Bakın. Tek W damage'i görüyor musunuz? Manyak bir damage atıyoruz ve şu an buzdağınımız da bitti. Ve bekleme süresi için ben Ionia da almak istiyorum. Erken bir bekleme süresi için. Sonradan Merkür yaparız. Sıkıntı yok. Bakın.
Değil, vazgeç.
Blue Illaoi build'ine bakın arkadaşlar. Mükemmel duruyor. Masmavi. Şimdi size donmuş balyoz alacağım arkadaşlar. Donmuş balyozu aldıktan sonra Blue Illaoi'nin güzelliğini göreceksiniz. Hemen bakıyoruz mana veren ne kadar stacklenmiş. Hemen 445 olmuş ve çok güzel bir şekilde olacak. Merak etmeyin. Hemen stacklemeye devam ediyoruz. Bu arada golemlere koştum. Golemleri almak istiyorum. Hemen golemlere koştum o yüzden. Görüyorsunuz arkadaşlar, size tüm build'lerini çekiyorum Illaoi'nin. Bence siz de bu build'leri beğendiyseniz videoya bir like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ben beğeneceğinizden eminim. Çünkü gerçekten güzel build'ler, oynanan build'ler. Sizlere en iyi build'leri, en güzel build'leri ben anlatacağım. Merak etmeyin illaoi dünya birincisi olarak. Başkasını izlemenize hiç gerek yok diyorum ve devam ediyorum hemen. Hemen lane'imize koştuk.
Tek şey değişimin.
Buramanı stacklememiz lazım. O yüzden havalarda skill basıyorum daha hala. Çünkü daha stacklenmesine çok var. Uf, şu wave'e bakın. Hepsine tek. Para akışı, bildiğiniz para akışı. Bildiğiniz Türkiye'de bir banka gibi paralar sayılıyor yani. Tek Q ile bütün minyonları kesiyoruz. Hemen Blue'yu da aldık. Masmavi her yerim. Skinimiz de masmavi. Çok güzel duruyor böyle. Tek Q bakın arkadaşlar, hop bütün wave öldü. Muramana'yı da stackleyelim. Muramana'yı da stacklemeye devam ediyoruz. Vurduğumuz direkt ölüyor minyon. Bakın kuleye şimdi bir W. O Shaco gelmiş. 2v1 mi? Hangisi gerçek bilmiyorum. Denedim birini ama büyük ihtimal bu gerçek değil. Diğeri gerçek ama bize fark etmiyor. Tek W indirebiliyoruz. Hemen buna da W attık. Bakın zırh değerimiz de yüksek buzdağından dolayı. O yüzden ölmüyoruz hemen. Hemen can yenilemem lazım. Bakın buradan da vuruyoruz ama oraya girmek istemiyorum. Çünkü Cassiopeia geliyor. Hemen kaçalım. Shaco'yu kesip çıktığımızı gördünüz arkadaşlar. Yani buzdoğan zırh değerimizi de arttırdığı için biraz can vermese bile gerçekten çok güçlü oluyoruz. Tek W slow artı slow veriyoruz. Çünkü buzul takviyemiz de var. Hemen base atacağım. Tabii ki de bizimkiler de midden yarıyor bu arada. Base atıp donmuş balyoz itemlerini de almak istiyorum. Şöyle aldım arkadaşlar. Hemen buzul build'e devam ediyoruz. Yani mavi illaoi. Blue illaoi ile build'e devam ediyoruz.
Hemen W attık. Bütün wave'i temizledik. Q ile de temizledik. Hemen geldik. Kuleye vuracağız. Kuleye bir tane vurdum. 201 bakın görüyorsunuz. Kuleye 201 vuruyoruz. Tek bir vuruşta. Hemen E'ye çektik. E çektiğimizde biliyorsunuz ne oluyor. Adamların kaçması gerekiyor. Bu onlar için çünkü acil bir uyarı gibi. Aa, alamadık. 10 EP kaldı ruh. Ve Thresh'ten çektik bu sefer. Ne yapıyorlar anlamadım. Flash'ım olsa hepsini keseceğim bu arada. Hemen Thresh'i de keselim böyle. Çok güzel abi. Hemen tek Q wave'i yine temizledik. Cassiopeia'da neye denedim? Dodge'lamadığı için ölebilirim. R'ye bastım ama beni öldürdüler çünkü Cassiopeia'nın dodge'layacağı yere yapmıştım ama dodge'lamadı. O yüzden öldük. Olsun, sağlık olsun. Kaçamayacağını göreceksiniz ve yakalayacağız herhalde. Buradan kaçarsa yakalarız gibi. Bakın vurduğumuz slow'a bakın. Yürüyemiyor bile Gnar. Sürekli W atarak yakalıyoruz. E'ye de çektik aynı zamanda. Oradan çıkınca yine bir slow yiyecek ekstradan. Hemen yakalamaya koşuyoruz. Diana da önden kapadı. Ve görüyorsunuz slow'un etkisini ve adam bizden kaçamıyor. Diana gelmese bile yakalayacaktık. Daha flash'ımız vardı çünkü. Çok güzel bir şekilde Gnar'ı kesmeyi başardık. Tabii kill bizde kalmadı. Diana'da kaldı. Hemen slow ile karşı takımı hiçbirini oynatmıyoruz. AD'mizle de birlikte. Muramana bittiğinde damage'i zaten göreceksiniz. Çok fazla damage vuracağız. <clears throat> Shaco oyundan çıkmış artık. Her maç birilerini oyundan çıkarmaktan gerçekten çok sıkıldık. Hani çünkü güzel bir video olmuyor. Full bir video aksiyonunu çekemiyoruz. Hemen donmuş balyozla bitirmek istiyorum. Bu arada donmuş balyozdan sonra fırtına biçen de kasacaktık. O yüzden yapacak bir şey yok. Onu da artık inşallah video sonunda görebileceksiniz. Hop. Dövdük. Bu arada buzdağın yerine donmuş yürek de alabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi bana gelecek. Muramana'yı daha stackleyemediğim için çok güçlü olduğumu düşünmüyorum. Muramana stackleyince çok güçlü oluyor aslında bu build. Hemen E denedik. Ama bize niye bizdeler? Botta diğer adamlar yarıyor. Ve karşı takımın hepsi bizde. Çok garip. Muramana'yı stacklemek üzereyiz. Dodge'luyormuş gibi yaptık. Dodge'lamadık ama. Hemen çektik E'yi diyeceğim. Abi adam yemiyor E'yi. Hemen dodge'ladık Cassiopeia'yı. Bakın tek W ne kadar hasar vuruyoruz ama yine öldüremedik. Çünkü Cassiopeia bir garip oynuyor. Yani dodge'lamıyor bana göre. Dodge'ladığı yere atıyoruz ama olsundu. Olsundu. Çok güzel bir build olacak. Bakın sabahtan beri skill atıyoruz. Manamız bitmiyor. Bu açıdan çok güzel. Wave clearliyoruz. Wave direkt ittiriyoruz. Ve mavi olan tüm itemler bizim işimize yarar. Sıkıntı yok. Mavi build'in amacı bu. Hemen koşalım. Tek W ile alamete ne kadar vuracağız? Şimdi onu göreceksiniz. Muramanalı Illaoi alamete damage atacak. Bakalım tek W 420 vuruyoruz. Gerçekten çok güzel bir item. Şimdi bir de şey alacağım. Fırtına biçen, o da mavi. Saldırı hızını da oradan kazanacağız. Ve mis gibi olacak. Hemen Evet, alameti saldık Lucian'a. Tapta ne oluyor? Tapta Olaf'la Gnar vs atıyor. Olaf mı kazanacak, Gnar mı? Gnar kazanacak gibi duruyor ama kazanamadı. Hemen biz de Thresh'i yakalamaya gidelim. Bakın şimdi tek W vuracağım Thresh'e, nasıl slow yiyecek derken Cassiopeia vurmamızı engelledi. Hemen koşuyoruz. Hemen tapı da açalım. Bakın tek Q ile bütün wave'i temizleyeceğim arkadaşlar. Hemen tek Q attım, bakın. Wave'in nasıl gittiğine bakın. Arka taraf zaten direkt ölüyor. 2 Q'ya bütün wave'i kesebilirsiniz. Bu çok güzel bir özellik. Cassiopeia bizi rahat bırakmıyor. Ben Cassiopeia'ya çok gıcık kaptım. Cassiopeia'ya çok gıcık kaptım. Cassiopeia bunu ödeyecek. Dodge'lamıyor bakın. Dümdüz duruyor ve çok garip. Neden dümdüz durduğunu anlamıyorum. İnsan bir hareket eder sağa sola ama Cassiopeia hiç dodge'lamıyor. Ben onu anlamadım. Bizim takım maçı bitiriyor, hala burada. Herhalde video çekmemi sabote etmeye <laughs> çalışıyor kardeşimiz. Hemen Thresh'e W atıyoruz. Bakın nasıl bir slow yedi. Bakın slow'dan yürüyemiyor. Thresh görüyorsunuz. Zaten yürüyemeyecek de orada minyonlar ölecek. Bak o kadar yavaş yürüyor ki minyonlar öldü. Direkt Olaf'a kaldı kill. Arkadaşlar buzul Illaoi build'imiz böyle ve üstüne fırtına biçen de alabilirsiniz. Ayakkabıyı Merkür yapabilirsiniz. Bence çok güzel bir build. Mananız bitmiyor. Bence bu build'i gerçekten beğenmişsinizdir. Arkadaşlar hemen sizlere hasar tablosunu da anlatayım. Hasar tablosuna da geçelim. Bu kadar damage vurmuşuz. Gerçekten Lucian'la kafa kafaya gitmişiz. Bence gayet de iyi damage vurmuşuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya yorum yapıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ama görüşmeden önce çana da basıp bildirimleri açmayı da unutmayın üstten. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda çekiliş açıklayacağım. Bay bay.
Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away.